2021 Steam ilkbahar indirimlerinde aldığım ve sizlere almanız için önerebileceğim oyunlar bu videoda olacak. İyi seyirler. Batman Arkham Collection. Oyun %75 indirimle 102 TL'den 25,5 liraya düşmüş. Arkham Collection içinde bulunan Batman oyunları da şu şekilde. Batman Arkham Asylum Game of the Year Edition, Batman Arkham City Game of the Year Edition, Batman Arkham Knight ve Batman Arkham Knight Season Pass. Batman Arkham Origins. Tüm Batman Arkham oyunlarını almışken bir oyunun da eksik kalması kabul edilebilir bir durum değildi benim için. O yüzden Arkham Origins'te %75 indirimle 31 TL'den 7.75 TL'ye aldım. Peki Batman Arkham Collection'ı niye aldım? Batman oyunları TPS, aksiyon, taktiksel keşif ve dedektiflik oyunlarını sevenler için gerçekten enfes yapımlardır. Ayrıca Batman zaten oyun sektöründe filmlerinden ziyade çok üstün başarılara imza atmıştır. Zaten aksiyon şeması da diğer tüm oyunlara ön ayak olmuştur. Ayrıca tüm Batman Arkham oyunlarının bir arada bu kadar uygun olması da bence kaçırılacak bir fırsat değildi. Little Nightmares. İkinci oyunu da çıkmışken ve ilk oyununu hala bitirmemiş biri olarak Bandai Namco oyunlarına da ayrıyetten sempati duyan biri olarak bu oyunda oynayıp inceleme ve hikayesini sizlere sunmam gerektiğini düşündüm. Zaten listede gördüğünüz aldığım ya da önerecek olduğum çoğu oyunun inceleme videosunu kanalda görmüşsünüzdür ya da görmediyseniz göreceksinizdir. Yani bunların incelemeleri gelecek. 2,5 boyutlu oyunlardan hoşlanıyorsanız ve işin içinde sempatik bir gerilim arıyorsanız gerçekten enfes bir yapım. İkinci oyunun demosunu da incelemiştim ve bayağı hoşuma gitmişti. Fakat şu an fiyatı çok pahalı olduğu için o topa girmek istemedim. Little Nightmares'i %80 indirimle 31 TL'den 6.20 TL'ye aldım. Aragami Shadow Edition. Hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla ister hikayede isterseniz de PvP modlarda suikastlar gerçekleştirebileceğiniz ve hoş grafiklere sahip bir oyun. Benim de uzun zamandır aklımda olan bir yapımdı. Birkaç indirim sezonunda gözüme dank etse de bu dönemde almak nasip oldu. Aragami Shadow Edition'ı %83 indirimle 49,5 TL'den 8.22 TL'ye aldım. Max Payne Bundle. Max Payne 1 ve Max Payne 2 oyunları bir arada ve fiyatı aşırı ucuz. İki oyun birden toplamda %70 indirimle 24 TL'den 7.20 TL'ye düşmüş. Açıkçası Max Payne 1 ve 2'yi şu an oynamayacağım. Çünkü oyunları ezbere biliyorum ve defalarca bitirdim ilk bilgisayar oyunlarımda. Fakat kütüphanemde bu oyunların bulunması gerektiğini düşündüm. Sonuçta Max Payne benim için aksiyon oyunlarının atasıdır. Max Payne 3 Complete Edition. Max Payne 3'ü zamanında korsan olarak 3 kere bitirmiştim. Sonuçta o zamanlar korsan oyunlar çok fazla yaygın ve 2010'lu yıllarda öyle çok çok orijinal oyun alamıyorduk. Yaşlarımız küçüktü, çok para geçmiyordu elimize ve benzeri durum. Complete Edition'ı ve orijinal versiyonu tekrar bitirmeyi uzun zamandır düşünüyordum. O yüzden kaçırmak istemedim. Max Payne 3 Complete Edition %70 indirimle 55 TL'den 16.5 TL'ye aldım. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. PlayStation 1'deki kuş bakışı ve izometrik kamera açılarını kullanan eski oyunlarını saymazsak bilgisayar ve yeni nesil konsollarda Metal Gear Solid oyunlarını hiç oynamadım ve çok uzun zamandır girişmeyi düşünüyordum. Hazır Türkçe yaması da çıkmışken MGS5 The Phantom Pain'in büyük indirimini kaçırmak istemedim. O yüzden %75 indirimle 55 TL'den 13.75 TL'ye düşmüşken aldım. Ve aynı anda gözüme çok güzel bir indirim daha çarptı. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes'i de %90 indirimle 31 TL'den 3.10 TL gibi çok ucuz bir fiyata aldım. Bir tane de hediye geldi, ondan da bahsedeyim. Devil May Cry HD Collection. PlayStation'ın ilk jenerasyon zamanlarına hakim olanlar ve anime dünyasında derin bilgiye sahip olanlar Dante Reis'i mutlaka biliyorlardır. Çok eski PlayStation oyuncusu olmama rağmen Devil May Cry serisine nasıl oldu bilmiyorum ama hiç girişmemiştim. Evet lan, çok tuhaf. Ben Devil May Cry gibi bir seriyi neden oynamadım bu zamana kadar? Kadim dostum Akın'ı arayıp oyunun oynama listesi hakkında bilgi istemiştim. Çünkü kendisi DMC serisine baya baya hakim. Oha, DMC mi oynayacağım lan? Tamam, sakın alma, ben sana doğum günü hediyesi olarak alacağım dedi. Ve ben de çok sevindim. Oyunun Collection paketi bilgisayar platformunda HD görsellik ile çıkarılmış Devil May Cry'in 1. 2. ve 3. oyunlarını içeriyor. %34 indirimle 89 TL'den 58.74 TL'ye düşmüş. Bunun üzerine ben de Devil May Cry 4 Special Edition'ı alsam mı almasam mı kararsızım ama bu 3 oyunu oynadıktan sonra indirim hala devam ediyorsa farklı bir indirimde alabilirim. Belki de farklı bir indirime bırakmam, direkt alabilirim. Yani şu an hala düşünüyorum. Ama dediğim gibi bunun hakkında biraz düşüneceğim. O zaman şimdi size önerebileceğim oyunlara bakalım. Hitman Absolution. Bu oyunu oynamadıysanız mutlaka alın. Hem tamamen Türkçe. Bu arada yama kurmanıza gerek yok. Oyun Türkçe olarak çıktı zaten. Hem de hikayesel olarak içine düşebileceğiniz enfes bir Hitman. Ve oyun acayip ucuz. %80 indirimle 35 TL'den 7 TL'ye düşmüş. Cidden kaçırmayın, bayağı iyi bir.
Peki abi, ben Hitman oyunu oynamak istiyorum ama bilgisayarım acayip eski lan. Ama çok istiyor.
Tamam kardeşim, sakin. Sana da Hitman oyunu öneririm. Hitman Blood Money. Hitman'in eski nesil bilgisayarlar için oynayabileceğiniz en iyi oyunu bu oyun olabilir. %80 indirimle 20,5 TL'den 4.10 TL'ye düşmüş. The Witcher 3 Game of the Year Edition. Üzerine fazla konuşmayacağım çünkü gerek yok ama bu oyunu kütüphanenize koyun lan artık. Oyun Game of the Year Edition versiyonu ve tüm DLC'leriyle birlikte %80 indirim alıp 74.99 TL'den 14.99 TL'ye düşmüş. Spec Ops The Line. Oyunun inceleme ve hikaye videosu da var kanalda. Gerçekten klasikleşmiş bir başarı aksiyon hikayesinin dışında akıcı ve ilginç bir deneyim arıyorsanız, farklı bir son bekliyorsanız şu an aşırı uygun bir fiyatta bu oyun. Oyun %80 indirimle 49 TL'den 9.80 TL'ye düşmüş. Gujian 3. 50 saatlik bir JRPG'nin içinde hem enfes grafikler hem eşsiz bir aksiyon akıcılığı hem de 50 saatin her saniyesinde şaşırmak ve yeni bir obje görmek istiyorsanız, tamamen farklı bir deneyim istiyorsanız bu oyun bu fiyata kaçmaz kardeşim. Kanalda videosu da var. Almadan önce videoyu izleyin, zaten direkt depar atıp alacaksınız onu. Gujian 3 %67 indirimle 50 TL'den 16,5 TL'ye düşmüş. 50 saatlik bir oyun için şu fiyat hiçbir şey.
Abi ben RDR'yi çok seviyorum ama kovboy oyunu oynamak istiyorum. Ama bilgisayarım kaldırmıyor. Çok param da yok. Ne yapacağım?
Gun oynayacağım kardeşim. Gun.
Eski bir oyun olsa da grafik ve içerik konusunda sizi gerçekten tatmin edecek bir Vahşi Batı temalı yapımdır. Hikayesi ve Vahşi Batı öğelerini çok sevdiğim, düşük sistem için enfes bir kovboy oyunu. %67 indirimle 39 TL'den 12.87 TL'ye düşmüş. Bence fiyatı da acayip uygun ve düşük sistemin RDR'si diyebilirim bu oyun.
Abi bir tane de bana göre iki boyutlu bir oyun ver be.
Hemen vereyim kardeşime. Ori and the Will of the Wisps. İki boyutlu platform aksiyon oyunlarının atasıdır bence. Atası derken yani öyle hani eskilerden çıkmış bu oyunlar ön ayak olmuş bir oyun değil. Ama yeni çıkmış olmasına rağmen. Ata olmuş abi bu oyun, o platformun atası oldu bence. Çok gerçekçi platform ve tatmin edici aksiyon grafiğiyle, göz alıcı atmosfer ve RPG öğeleriyle oyun %67 indirimle 50 TL'den 16,5 TL'ye düşmüş. Ayrıca oyun ödüllü bir oyun. 2020 Steam ödüllerinde üstün görsel stili ödülünü de müzesine götürmüştü Ori and the Will of the Wisps.
Abi anime oyunu ver.
Sword Art Online Hollow Realization, Naruto Boruto Shinobi Striker, Sword Art Online Lost Song oyunları, görsellerde resimlerini gördüğünüz bu oyunlar hem uygun fiyatta hem de sevebileceğiniz anime oyunları.
Adam yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter.
Abi arkadaşlarla oynayacak oyun da ver.
Senin ağzına burada o çocuğu. Lan zaten dün videosunu yaptık arkadaşlarınızla, bacınızla, avradınızla, kardeşinizle oynayacağınız oyunlar diye. Hala ne? Git o videoyu izle çabuk. Git o videoyu izle.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya?
Bağırmıyorum kardeşim, insan gibi söyleyeyim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.